Herkese merhaba sevgili HepsiTV izleyenleri. Nasılsınız? Umarız çok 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 keyiflisinizdir. Bu hafta size çok güzel bir bölüm hazırladık. Bu bölümde su altında, su üstünde, hatta gökyüzünde harika fotoğraflar, videolar çekebileceğiniz, bizim de Miray'la dünyanın her yerinde kullandığımız aksiyon kameramız GoPro'dan ve drone'dan bahsedeceğiz. Aslında bu iki tane hem yetişkinler hem de çocuklar için oyuncak diyebileceğiniz ama bir yandan da profesyonel filmler, fotoğraflar çekebileceğiniz bu kameraları almanız için size çok güzel sebepler söyleyeceğiz. Hazırsak bu renkli, eğlenceli bölümümüz başlıyor. Su altı, su üstü dediğimiz anda akla gelen ilk şey nedir? Tabii ki bir aksiyon kamerası. Bizim kullandığımız aksiyon kameramız GoPro Hero 8. Aslında biz biraz işimiz gereği de çok fazla seyahat ettiğimizde, çok fazla çekim yaptığımız için her sene yeni kamera geldiğinde Hepsiburada'dan kameramızı yeniliyoruz. Ama siz girip Hepsiburada'ya baktığınızda binlerce farklı model, ürün, marka görebilirsiniz ve tamamen bütçenize ve kullanım amacınıza uygun olarak kendi istediğiniz kameranızı seçebilirsiniz.
Tolga, bir sorun var. Çok seviyorsun GoPro'yu kullanmayı. Nerelerde kullanıyorsun? Bir de böyle niye bu kadar çok seviyorsun? Biraz onu dinleyelim senden.
Bence GoPro'nun buluşundan, icadından itibaren ki nasıl bulunduğunu belki hatırlarsınız. Sörfçü bir kişi buluyor. Tamamen ihtiyaç odaklı. Kendisi sörf yaparken kendisini çekmek için çok güzel her yere bağlanan bir kamera arıyor ve bu kamerayı icat ediyor. Tabii ki ilk çıktığı kamerayla bugünkü arasında dağlar kadar fark var. Peki kamerayı bu kadar popüler yapan özellik nedir biliyor musunuz? Gittiğiniz her ortamda, tatilinizde ya da günlük hayatınızda kendiniz ya da çocuğunuz her yerde kullanabiliyorsunuz. Örnekleri vermek gerekirse kayakta, suyun altında, denizde, yüzerken, motosiklette, bisiklette, gün batımı izlerken şu kamerayı aslında her yere bağlayıp muhteşem görüntüler elde edebiliyorsunuz.
Motosiklette, bisiklette.
Bir de bence bu kameranın en önemli özelliklerinden bir tanesi farklı farklı aparatlarıyla aslında birçok yere bağlanmasından dolayı ki bu aparatların tamamını set halinde ya da tek tek hepsiburada bulabilirsiniz. Aslında görmeye çok alışık olmadığımız görüntüler görüyorsunuz. Yani tabii ki kafandan, göğsünden, kolundan, bileğinden.
Değişik açılar oluyor değil mi?
GoPro kameraların en temel özelliği tabii ki bir aksiyon olduğu için, bir heyecan olduğu için sürekli başına bir şey geliyor. Düşüyor, çarpıyor, kırılıyor, kum geliyor, su geliyor. Bir defa kameralar su geçirmiyor ama onun haricinde toz, çamur hiçbir şeyden etkilenmediği için aslında birçok farklı ortamda kullanabiliyorsunuz bu kamerayı. O yüzden bu kadar küçük deyip aman es geçmeyin. Gerçekten küçük ama çok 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 fonksiyonel ve çok güçlü bir kamera bu diyebiliriz.
O zaman bir iki teknik özelliğini söyleyelim mi? Yani biz bu kamerayla televizyon programının bölümünü bile çektik.
Tamam. Kesinlikle. Dedik ki aslında ister amatör olun, isterseniz de profesyonel bir film yapımcısı olun. Bu kamerayı kullanabiliyorsunuz. Küçük bir merceği var gibi gözükse de içinde muhteşem bir teknolojisi var ve bundan dolayı da aslında çok yüksek kaliteli 4K 60 frame görüntüler çekebiliyorsunuz. Bu ne demek? 4K boyutta 60, daha aşağı indiğinizde daha yukarıdaki frame demek. Aslında siz o hızlı yaşadığınız anları sonra yavaş çekimle tekrardan üzerinden geçtiğinizde bir ufak bir kurgu yaptığınızda gerçekten kendinizi yönetmen gibi hissediyorsunuz. Muhteşem görüntüler yakalıyorsunuz.
Benim en sevdiğim yanıysa Tolga, GoPro'nun küçücük olması, çok rahat taşınması, bir de çok hafif.
Avuç içi kadar, bakın kamera şu anda gerçekten avuç içi kadar. Bu üzerindeki bunun Gorilla Pod dediğimiz yine Hepsiburada'dan aldığımız bir tane aslında aparatı ama kamera şu kadar. Bu kadarcık bir kameraya seyahat etmek, özellikle hem Türkiye'de hem dünyada seyahat etmeyi çok seven insanlar bu kamerayı çok sık kullanıyor. Çok güzel ses alıyor, dayanıklı.
Ve birkaç tane daha özelliğinden bahsedeyim. Benim en sevdiklerimden aslında bu kameranın içinde doğrudan Wi-Fi bağlantısı var. Bu ne demek? Yani kafanızda olsun, kolunuzda olsun veya başka bir yerde olsun. Karşıdan geçip ailecek fotoğraf çektirecek olun. Telefondan girip istediğiniz ayarları yapıp fotoğrafınızı, videonuzu çekebiliyorsunuz. Ve dokunmatik ekran olduğu için suda, her yerde bu ekrandan bütün ayarlarınızı yapabiliyorsunuz diyebiliriz. Ve GoPro ile özellikle Hero 7 ve sonrası kameralarla girip baktığınızda bu modeller hepsiburada da mevcut. Bu kameralarda aslında içinde muhteşem, kendi içinde gömülü bir görüntü sabitleyici var. Bunun adı Hyper Smooth diye geçiyor. Hyper Smooth ilk çıktığında ben inanılmaz heyecanlanmıştım. Hala kullanırken heyecanlanıyorum. Çünkü kendinizi gerçekten böyle bir kameraman gibi hissediyorsunuz. Yani iyi bir video yapımcısı gibi hissediyorsunuz. Miray'ın arkasından benim koştuğum, yüzerken, atlarken bütün görüntülerde görüntü o kadar stabil ki gerçekten teknolojinin geldiği bu nokta muhteşem.
Sanki koca gimbal'larla çekmişiz gibi duruyor ama sadece bununla çekmişiz.
Evet, yani teknoloji aslında ilerlediğinde tamamen bence yükleriniz azalıyor. Kamerayı gerçekten çok seviyoruz ve girip siz de çok rahat dediğim gibi ister en üst model olan GoPro Hero 8 ve aparatlarını, isterseniz de kendi bütçenize ve farklı ihtiyaçlarınıza uygun bambaşka marka ya da GoPro'nun daha eski modellerinde hepsiburada da hepsini bulabilirsiniz. Linki aşağıya zaten bırakıyoruz diyeyim ve aslında aksiyon kamerası bölümünü güzel görüntülerle kapatalım. Çok renkli, farklı farklı açılardan aksiyon kamerasından bahsettikten sonra şimdi havadan, gökyüzünden muhteşem videolar, fotoğraflar çekmenizi sağlayan bizim yol arkadaşımız drone'dan bahsedelim. Drone içinde onlarca farklı model var. Farklı büyüklükte ve amacınıza uygun farklı dronelar var. Biz DJI Mavic Pro 2 kullanıyoruz. Sebebine gelecek olursak hem çok iyi çekimleri var hem de aslında boyut olarak baktığınızda yine gayet küçük bir cihaz. Kanatlarını açtığında birazcık daha büyüyor ama tabii ki daha stabil bir uçuş sağlaması için bu fonksiyonları gerektiriyor. Peki neden bir drone almalısınız? Ya ben bunu uçurabilir miyim, uçuramaz mıyım diyorsanız inanın uçurursunuz. Eskiden uzaktan kumandalı arabayı bence herkes kullanmıştır ya da farklı oyuncaklar. Bu da aslında günümüzün uzaktan kumandalı arabası gibi düşünebilirsiniz. Peki gelelim DJI Mavic Pro 2'yi almanın sebeplerine. Oturduğumuz yerden baktığımızda aslında herkes aynı açıdan görüyor. Yani kafanızı çevirdiğinizde tabii ki açınızı genişletiyorsunuz ama ister eviniz, ister tatiliniz, ister gittiğiniz günübirlik bir yerde baktığınızda drone'u kaldırdığınızda gördüğünüz görüntülere inanamıyorsunuz. Drone'u kaldırdığınızda drone'un boyutuna ve özelliklerine göre aslında drone 100 metre ile 7 kilometre arasında inanılmaz bir aralıkta gidebiliyor. Bu ne demek? Oturduğunuz yerden yüzlerce metre yukarıdan, kilometrelerce uzaktan bulunduğunuz yere bakıyorsunuz. Bu çok heyecan verici bir şey. Sonrasında çektiğiniz o fotoğraf, video çok güzel dönüşler, çok güzel beğeniler alıyorsunuz. Bakış açınızı değiştiriyorsunuz. Biz şu an teknede yaşıyoruz ve teknelerde şöyle bir durum var. Gitmek istediğiniz koy mesela 1,5 mil 2 kilometre uzakta ve siz kamerayı gönderip, drone'unuzu gönderip önden gidip baktırıp geri getirebiliyorsunuz. Aynısını biz Gökova ile Orhaniye Körfezi arasında yapmıştık. Müthiş bir alet. Peki başka neler var bu drone'da? Gimbal'lar da aslında son yıllarda inanılmaz boyut değiştirdi. Artık üzerindeki gimbal'larla, yani bu sabitleyicilerle görüntü inanılmaz düzgün, inanılmaz akıcı ve sinematik görüntüler elde ediyorsunuz. Ve bu görüntüleri size biraz izletelim. Neden bahsettiğimi çok daha iyi anlayacaksınız.
Bir şey daha var Tolga.
Nedir?
Serinlemek için kullanıyorum.
İnanılmaz. Çok sıcaklarda tabii ki böyle bir fonksiyonu ve böyle bir özelliği drone'u yapanlar bunun için yapmış olamaz. Ama drone'u tepenize getirdiğinizde gayet güzel serinleyebiliyorsunuz. Tabii ki bu latife. Bunu yapmanızı önermiyoruz ama çok ihtiyaç duyduğunuzda bence aklınızda bulunsun, yapabilirsiniz. Drone'unuzu aldığınızda aldığınız modele bağlı olarak içine SD kartını alabilirsiniz. Farklı aksesuarları var. Hepsini yine aşağıdaki linkten, hepsiburda'dan bulabilirsiniz. Biz drone'umuzdan çok mutluyuz. Ve bu bölümde sizlere ana kameramızın haricinde kullandığımız en sevdiğimiz iki tane kameradan bahsettik. İkisinin de fonksiyonları bambaşka. Gökyüzünde, suyun altında, suyun üzerinde harikulade görüntüler çekebilirsiniz. Umarız siz de en kısa zamanda bir tane drone veya GoPro veya ikisine birden sahip olursunuz ve bizimle sosyal medyadan, keyifli hesabımızdan çektiğiniz harika fotoğrafları ve harika videoları paylaşırsınız. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda, yeni güzelliklerde görüşmek üzere. Keyifle kalın, hoşça kalın.
Alın ben de buradayım.
<laughs> Bugün bendim bu ara kameranın bu tarafında. Biraz teknik bir konuydu. Dedi ki Miray sen anlat, ben seni yönlendireyim.
Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Keyifle kalın.